Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Bugünkü hikayemiz yurt dışından bir beyefendiden. Küçüklüğünde bir hormon eksikliği yüzünden kız gibi yaşamaya başlıyor. Kız gibi yürüyor ve bu onun hayatını maalesef değiştiriyor. Ne çok hikaye var değil mi böyle? Ama aslında hormonal bir eksiklikten dolayı böyleymiş. Ve sonra kurtuluyor bu durumdan ama yaşadığı şeyler çok acı. İbretlik bir hayat. Mektuba geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba Yunus Bey. Ben geçimini yurt dışında kazanmaya çalışan 35 yaşında biriyim. Size bu mektubu yazmak için çok düşündüm. Birkaç videonuzu izledim ve sizlere yazmak istedim. Ben 11 yaşında bir çocukken ilkokulda öğretmenimin bana taktığı bir lakap yüzünden o yaşta üzülüp günlerce ağladım. Çünkü bu lakap benim göz rahatsızlığımla ilgiliydi. Ve o yaşta bütün arkadaşlarım benimle dalga geçiyor, o lakabı söyleyip gülüyorlardı. O lakabı söylemek istemiyorum çünkü daha sonra 20 yaşıma kadar herkes beni öyle çağırdı. Neyse, konuyu dağıtmayayım. O yaşta ilk defa birinden nefret ettim. Öğretmenimden. Bu da beni ilkokuldan soğuttu. O zamana kadar karnelerim pek iyiydi. Yani hayata ilk darbeyi öğretmenimden yedim ben. Arkadaşlarım benimle dalga geçtikleri için yanlarına gitmeye korkuyor, onlarla oynamak istemiyordum. O sezon karnemi aldığımda ciddi bir fark vardı. Sezonu bitirdim. Orta bire gitmiştim. Ama sadece okula gidip geliyor, kimseyle konuşamıyor, yine de derslerimi düzeltemiyordum. Bizim evin yakınlarına birileri taşındı. Çocuk benim yaşımda düzgün birine benziyordu. Ne bileyim çocuğun içinden şeytan çıkacağını. Aynı sınıfta okuyorduk. Birkaç gün içinde benim lakabımı öğrendi. Ama bana söylemedi. Hatta hiç kötü davranmadı. Aksine yanıma geldi, benimle sohbet etti. Birlikte oyunlar oynadık. Oh dedim, bir arkadaş buldum. Bir gün okuldan çıktıktan sonra eve giderken bizim köyün bakkalın deposunun önünde oturduk. Depoda cam şişede kola vardı. Bana çantamın içine kola koy dedi. Olmaz dedim. Bana dönüp sen benim arkadaşım değil misin? Eğer değilsen gideceğim. Seninle bir daha konuşmam dedi.
Benim ondan başka arkadaşım olmadığı için kabul ettim. Çantasına bir kola koydum ve oradan ayrıldık. Ertesi gün okulda yine çok samimiydik. Bir gün okulda matematik dersinden kaçıp köyün bir bahçesine gittik. Mandalina bahçesiydi. Biraz mandalina yedikten sonra çantasından bir dergi çıkardı. Üstünde cinsel içerikli fotoğraflar vardı. Ağzım açık kaldı. Bana senin popon bunun gibi mi diye sordu. Bilmiyorum, hadi gidelim dedim. Sanki bir şeylerin ters anlayacağını anlamış gibi yok dedi, pantolonunu indirip bana organını gösterdi. Ben o güne kadar daha kendi bedenime bile bakmamıştım. Tepkisiz kaldım. Benimle o kadar iyi konuşuyor ki ne dese yapıyordum. Hipnozda gibiydim. Sonra bana sen de çıkar bakayım dedi. Ben de çıkardım ama utanacak bir şey yaptığımın farkında değildim. Arkamla oynayıp duruyordu. Sonra eve gittik. Evde ders çalışacağıma aklımda arkadaşımın ne yaptığını, gösterdiği dergiyi düşünüyordum. Uyuyakalmışım. Bir hafta sonra arkadaşımla kararlaştırdık. Denize gideceğiz diye. Bizim köyün girişinde bir nehir vardı. Üzerinden geçen köprüden nehre indik. Biraz muhabbet ettikten sonra hadi yüzelim dedi. Hani denize gidecektik dedim. Geç olur dedi. O su birikintisinde biraz yüzdük. Çıktıktan sonra köprünün altında beni yine aynı şekilde taciz etmeye başladı. Ama bu sefer farklıydı. Bense ne yaptığını anlamayıp sadece durdum. Tacizin şiddetini çoğaltarak canımı acıtmaya başladı. Hemen üstümü giyindim. Niye böyle şeyler yapıyorsun diye sordum. Güldü. Hoşuma gidiyor dedi. Anlamadım. Eve gittim, banyo yaptım. Yine ders çalışmak yerine yatağa uzanıp düşünmeye başladım. Ama bir kez olsun arkadaşlığımı bitirmek aklıma gelmedi. Sadece hayatımda o vardı sanki. Annem babam bana hep soğuklardı. Sadece yemekten yemeğe dersler nasıl diye sorarlardı. Nasılsın oğlum, bir derdin var mı diye sormazlardı. O aralar evde kavgalar çoğalmaya başladı. Annem babama küfür eder, babam da annemi döver. Bense odama geçip sessizce ağlardım. Babamı öğretmenim aramış ve iki kere okuldan kaçtığımı söylemiş. Zaten evde şiddet var. Babam da beni dövmüştü. Ama eliyle değil, sopayla. İlk defa bu kadar büyük bir dayak yemiştim. Önceleri tokattan fazla değildi. İyice soğudum alemden. Kimsem yoktu sanki. Orta bir sınıfı da geçtim zar zor. Öğretmenden iyilik isteyerek 1-2 puanla geçtim. Geçim sıkıntısından zaten harçlık alamıyordum. Aldığım harçlıkla ya dolmuşa bineceğim ya da yürüyerek gidip öğlen arasında yarım somun ekmeğin içine halle koyup yiyeceğim.
Okul uzaktı. 4 kilometre. Artık yavaştan kafamda bazı şeyler oturmaya başlıyordu. Bir an önce okulu bitirip iş hayatına girmem lazımdı. Yaşım da 13. Sömestr tatilinde bir marangozcuda işe başladım. Babam bulmuş işi, tamam dedim. İşimin ilk haftası geçti. Benden 10 yaş büyük bir ustam vardı. Yemek molasında yanıma geldi. Bana erkek gibi çalışsana, kız gibisin. Bir an önce bitir işini. Bitirmeden eve gitmek yok dedi. Başımı eğip tamam dedim. Çok yorulmuşum. Bir yerde oturdum dinlenmek için. Tekrar yanıma geldi. Daha bitirmedin dedi. Hayır dedim. O zaman bir an önce bitir, yoksa seni patrona şikayet ederim dedi. Ben de hızlandım. Hızlandım ama bitiremedim. İçeriden bana gel buraya diye bağırdı. Hemen gittim yanına. Beni şikayet etmesini istemiyordum. Çünkü para kazanmam lazımdı. Ailemden para istemek istemiyordu. Seni patrona şikayet edeyim mi diye sordu. Hayır abi dedim. O zaman istediklerimi yap dedi. Ne yapayım dedim. Gel kucağıma otur dedi. Ne yapmak istediğini anlamadım. Sonra aklıma arkadaşımın bana yaptıkları geldi. Niye diye sordum. Gülerek arkan çok güzel bana göster dedi. Olmaz dedim. Tekrar beni kovduracağını söyleyince yaptım. Ama ilk defa utandım. Olduğum yerde terlemeye başladım ve beni taciz etti. Bu sefer farklıydı sanki. Ertesi gün yine işe gittim ama usta gelmemişti. Belki yaptığından pişman olmuştu ya da işi vardı gelmedi. Bilmiyorum. Okulun sömestr tatili bitince okula gittim. Ama o anlar aklımdan hiç çıkmıyordu. Beni ilk kez taciz eden arkadaşımla gezinirken bir inşaat gördük. İçine girdik. Arkadaşım yine aynı şeyler istemeye başladı. Onunla aynı yaştayız diye hiç utanmadım. Çıkardım pantolonumu ve içeriye bir adam girdi. Hemen üstümü giymeye çalışırken bir tokat yedim. Bir tane de arkadaşıma vurdu. Sonra bizi evlerimize götürdü. Babalarımızın arkadaşıydı o gelen adam. Babama her şeyi anlattı, soyunduğumuzu falan. Babam da bu sefer sopayla değil, hortumla dövdü beni. Her yerim ağrıyordu. O adam bana orada ne yapıyordunuz diye sordu. Sonra da anlatmaya başladı bu ayıptır diye. Ben de ağlaya ağlaya dinledim. Ya marangozda yaptıklarım. Onu söyleseydim babam öldürürdü beni. Ve o an anladım ki biz kötü şeyler yapıyormuşuz. İkimiz de çok dayak yemiştik. Ve artık birbirimize böyle şeyler yapmayı bıraktık. Neyse itekliye itekliye okul bitti. Ben de bir pastanede işe başladım. Komşumuzun oğlu orada çalışıyordu. O vesile olmuştu. Asıl dayak orada başlamıştı. Ustam iş yoğunluğundan şikayetçiydi. İmalathanede çalışırken bana her yeri temizle eve git dedi. Ben de temizlik yaptım. Çok özenmeyip acele ettim. Çünkü gece karanlığa kalmak istemedim.
Sabah işe gitmek için yola koyuldum. Sabah da biraz bulaşık vardı, onları yıkayıp ustayı bekledim. Geldi ve içeriye baktı. Bu ne biçim temizlik dedi. Palet denilen pasta bıçağıyla tam bana 50 kez vurdu. Sessizce ağladım. Ama işimi yapmaya devam ettim. 2 ay çalıştım orada. Artık çok yorulmuştum. Ben kısa kesiyorum. Hepsini anlatsam ne sizin mideniz alır ne de yüreğiniz dayanır. Ama burayı anlatmadan olmaz. Bu işten ayrılacaktım. Çünkü 2 günde bir dayak yiyor, dayanamıyordum. Bir kere cesaretimi topladım. Gittim halama söyledim. Hala beni çok dövüyor ustam diye. O da babama söylemiş. Babam da bana sana iş öğretiyor, söz dinle dedi. Peki baba dedim. Ustam anlatırdı. Biz eskiden çok dayak yerdik diyordu. Demek ki herkes aynı şeyi yaşamış dedim. Sustum. Ta ki o sözü bana diyene kadar. Ustam bana sen neden kız gibi yürüyorsun? Erkek ol dedi. O an anladım ki bana bir şey yapacak. Çünkü marangozcu ustam da öyle demişti, kız gibisin diye. O gün eve gittim, hıçkıra hıçkıra ağladım. Ama kimseye belli etmedim. Ama bir şey yaptım. Aynanın karşısına geçip yürüdüm, kendime baktım. Hiç de kız gibi değildim. Ertesi gün işe gitmedim. Gitmiş gibi yaptım. Evden çıktım, deniz kenarına gittim. Akşama kadar oturdum. Çünkü artık hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak çökmüştüm. Çalıştığım iş yerinden de ayrıldım. Çünkü o söz beni çok etkilemişti. Ve geldim 17 yaşına. Artık ergenlik çağında bir erkektim. Evde zaman geçirirken halam beni çağırdı. Oraya gittim. Yengem, amcam da oradaydı. İçeri girdim. Yengem bana ne böyle kırıta kırıta yürüyorsun dedi. Herkes gülmeye başladı. Şimdiye kadar böyle utandığımı hatırlamıyorum. Neye uğradığımı şaşırdım. Sustum. Bir şey diyemedim. Bu sefer çok zoruma gitmişti. Ama 17 yaşında olduğum için artık biraz rahattım. Ama aklımda gay nedir, ne anlama gelir hiçbir şey yoktu. Ta ki o amcayla tanışana kadar. Bir gün evden çıkıp işe gitmek için yola koyulmuş dolmuş bekliyordum. Bir araba geldi, durdu yanımda. 50 yaşlarında bir adam. Nereye gidiyorsun diye sordu. İşe dedim. Gel götüreyim dedi. Bindim. Maddi sıkıntı çektiğim için dolmuşa para vermek istemedim. Amca ise bana sorular sordu. Neler yapıyorsun, yaşın kaç diye. Ben de cevap verdim. Her gün işe gittiğimi duyunca denk gelirsek ben hep alırım seni dedi. Ben de tamam dedim. Tanışmamızın üstünden bir ay geçmişti ve artık artı 18 sorular sormaya başladı. Milli oldun mu diye sordu. O ne demek dedim. Yani sevgilin var mı? Cinsel ilişkiye girdin mi dedi. Yok dedim çünkü olmamıştı. Yine bir sabah beni aldı. Evimde bir mobilya var, onu taşıyalım, sonra işe bırakırım dedi. Ben de tamam dedim. Ama böyle bir şey yapacağı aklımın ucundan bile geçmedi.
Evinde bir mobilyayı başka bir odaya geçirmek istiyordu benim yardımımla. Diğer odaya götürdük mobilyayı. Hadi gidelim deyince arkamdan belimi tutup beni kendine çekti. Ne yapıyorsun amca dedim. Seni istiyorum dedi. Elleriyle tacize başlamıştı. Kulağıma söylediği o iğrenç şeyler hala kulağımdadır. Çok kötü şeylerdi. Ben hayır bırak beni diye bağırdım. Ağzımı kapatıp boynuma bıçağı dayadı. O an yaşadığım korku hiçbir şeye benzemiyordu. Sürekli tacize uğramıştım ama ilk defa ölümle tehdit edilmiştim. Kımıldamadan öylece durdum. Sonra beni bırakıp soyunmaya başladı. Bıçağı bana doğrultup soyun dedi. Ne kadar yalvarsam da ikna edemedim. Gözü dönmüştü. Soyundum. Korkumdan her şeyi yapıyordum. Orada zaman durmuştu benim için. Bitmeyecek gibiydi. Çektiğim acı tarifsizdi. İşini bitirince kalk üstünü giyin dedi. Bense ağrıdan hareket etmekte zorlanıyordum. Kalktım. Bacağımda kan gördüm. Hemen lavaboya koştum. Kanamam vardı. Üstümü temizleyip giyindim. Ağlayarak arabaya bindim. Beni işe götürdü. O gün hiç oturamadım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Olayın şokuyla sadece o anı düşünüyordum. Akşamüstü bir mesajla daha çok yıkıldım. Benim çıplak görüntülerimi çekmiş. Beni onlarla tehdit etti. Anlamıştım hayatımın bittiğini. Eve gittim, duş aldım. İç çamaşırımda kan lekesi vardı. İç çamaşırımı direkt çöpe attım. Annem yıkarken görseydi çok kötü olurdu. Görüntülerin paylaşmasından korkuyordum. Aradan 5 gün geçti. Yine sabah dolmuş beklerken o adam geldi. Arabasına binmemi istedi. Mecburen bindim. Direkt konuya girdi. Hala ağrım var mı dedi. Evet dedim. İlk olduğu içindir dedi. Beni evine götürdü. Çektiği görüntüleri gösterdi. Kanepede benim çırılçıplak halimi çekmiş. Yüzüm de görünüyordu. Birden içimde bir ses belirdi. Ben bittim diye. Sesimi çıkaramadım. Sadece bir kere yalvarırım, yalvarırım yapma dedim. Bu sefer çok iyi olacak dedi. Gözyaşlarım akmaya başladı. Bu sefer yatak odasına götürdü. Karşı koyamadım çünkü korkuyordum. Eski karısının çamaşırlarını üstüme attı. Bunları giy dedi, giydim. Ağlıyordum. Onları giyince keşke beni öldürseydi dedim. Bana tecavüz ederken bana kadın gibi davranıyordu. Hepsini söylemek istemiyorum yaşadıklarımın. Sadece kulağıma sen artık benim pasif gayimsin dedi. O ne demek diye sordum. Sen zaten yumuşak huylusun. Kız gibisin yani dedi. Bu lafı 4. kez biri söylemişti. Sonra beni işe bırakıp gitti. Çok içerlemiştim bu lafa. İş yerinde günlerce bu lafı düşündüm. Patronumun bilgisayarını kurcaladım. Gay ne demek diye baktım. Birkaç video izledikten sonra aklımda bazı şeyler oturmaya başlamıştı. Ama yeterince araştırmamıştım.
3 gün sonra tekrar beni aldı. Ve bu durum tam 2 ay sürdü. Sonra birden kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Ben o kadar tecavüzden sonra kendimden tiksiniyor, kendimi öldürmek istiyordum. Herkes beni kız gibi görüyordu. Ne yapacağımı bilmiyor. O adam her an arayacak diye korkuyordum. Korka korka aradan bir yıl geçti. Asosyal olduğum için hiç arkadaşım yoktu. İlk defa kendime arkadaş aradım. İnternetten tanıştığım bir arkadaşım oldu. 48 yaşında bir adamdı. Benimle durmadan mesajlaşıyor, beni dinliyordu. Ona hiçbir şey anlatmadım. Varlıklı biriydi. Araba galerisi vardı. Bana o kadar iyi davrandı ki sürekli kendisiyle konuşmak istedim. 3 veya 4 ay geçmişti. O da bana dertlerini anlatıyordu. Arabasıyla gezerken birden sinirlenip eşimle 20 yıldır evliyiz. Artık sıkıldım ondan, boşanacağım. Başka heyecan arıyorum ben dedi. Birden bana baktı. Benim sevgilim olur musun dedi. İlk defa benimle böyle konuştu. Elimi tuttu. Seni istiyorum dedi. Bense korkudan önceki yaşadığım şeyleri düşünüp arabadan indim. Git dedim. Gitmedi. Yanıma geldi. Sorular sormaya başladı. Kötü bir olay geçirdiğimi biliyormuş gibi anlattım tecavüz edildiğimi. Bana baktı şaşkın gözleriyle. Sonra sarıldı bana. Biraz daha konuştuktan sonra eve bıraktı. Günlerce aramadım, mesaj atmadım. O ise sürekli beni arıyordu. En sonunda telefonunu açtım. Neden açmıyorsun diye bana kızıyordu. Bir gün beni evine davet etti. Eşim evde değil, gel konuşalım dedi. Gittim. Çünkü onunla konuşmak iyi geliyordu bana. Uzunca sohbet ettik. Başkasına benzemiyordu. Ama teklifime cevap vermedin diye sordu. Elimi tuttu. Her şeyi unutturacağım sana dedi. Yine sarıldı. Bense ne düşüneceğimi bilmiyordum. Tek hissettiğim şey bilinmezlikti. Eve gitmek istemediğimi söyledim. Ama gitmedim. Bizim o gün ilişkimiz başladı. Kabul ettim artık gay olduğumu beynimde. Bu ilişki tam 5 yıl sürdü. Kimseye belli etmedim. Çünkü artık kendi paramı kazanıyor, kimseye hesap vermiyordum. Annem babam zaten ilgisizdi. Çok da zorlanmadım. Sadece Allah'a nasıl hesap vereceğimi düşünüyordum içten içe. Evet, ilişkimin 5. yılındaydım. Ama bir gün onun ölüm haberi geldi. Kaza geçirmiş, tırın altına girmiş. Bedeni paramparça olmuş. Cenazesine gidemedim çünkü öldükten 4 gün sonra haberim olmuştu. Aradan 2 yıl geçti. Ailem beni evlendirmek istiyordu. Bense kabul etmeyip karşı çıkıyordum. Bunu nasıl yapardım? Ben gaydim. Nasıl bir kadınla birlikte olurdum? Ama bunu söyleyemedim. Aradan biraz zaman geçtikten sonra internette bir video gördüm. Eşcinselliğin aslında genetik olmadığını öğrendim. Günlerce araştırdım ve aslında çocukken yaşadığım şeylerden dolayı böyle olduğumu fark ettim. Psikolojik bir sorunum olabilir diye gizlice psikoloğa gitmeye başladım. Yazdıklarımın yarısını bile anlatmadım. Adam bana bazı tavsiyelerde bulundu. Harfiyen uyguladım. İlaçlar verdi, onları aksatmadım. Çok geçmeden vücudumda, sırtımda, göğsümde kıllarım çoğalmaya başladı. Sakallarım gürleşti. Meğerse bende hormon bozukluğu varmış.
Bir kadınla tanıştım. Benden tam 12 yaş büyüktü. Bir hafta konuştuktan sonra buluştuk. İlk kez bir kadınla buluşmuştum. Arabasıyla beni aldı, sahile gittik. Gece saat 11'di. Biraz konuştuktan sonra arka tarafa geçti. Beni yanına çağırdı. Bana benimle sevişmek ister misin diye sordu. Cevap vermedim ilk önce. Bir tecrübeye sahip değildim. Sen benim ilkimsin dedim. Güldü. Orada bir saat kadar birlikte olduktan sonra beni evime bıraktı. O kadının yanında kendimi gerçek bir erkek gibi gördüm. Psikoloğuma yaşadığım şeyi anlattım ve buna çok sevindim dedi. Aradan zaman geçti ama ben artık hatanın bende olduğunu anlamıştım. Psikoloğuma biraz daha devam ettim. Şimdi ise biriyle evlendim. 2 tane de çocuğum var. Onların geleceği için yurt dışında çalışıyorum. Bu hikayede çok kesilmiş yerler var. Dediğim gibi hepsini anlatamadım. Bu hikayeyi dinleyecek olan anne ve babalar inşallah ders çıkarır. Benim bu hikayem herkese ibret olsun. <sighs> Teşekkür ederiz hikayenizi bizimle paylaştığınız için. Evet, daha önceki gelen hikayelerin bir benzeri. Eşcinsel hikayeler geliyor biliyorsunuz bizlere. Ama çocukluğunda yaşadıkları o taciz, tecavüzlerden dolayı eşcinsel olan insanların hikayeleri var. Amerika'da yapılan araştırmada da böyle oldu ortaya çıkmış. Doğuştan gelen bir şey değil eşcinsellik. Hormon bozukluğu var, tedavi edilmiyor. Küçüklükte tecavüze uğruyorlar, tacize uğruyorlar. Bir tanesi tecavüz ediyor, o öyle gidiyor. Sonra diyor ki ben böyleyim. Aslında öyle değil. Psikoloğa gitmiş mesela, burada tedavi olmuş. Hormon eksikliği varmış, toparlamış, evlenmiş, 2 tane de çocuğu var. Bir kişi çocukluğunda tecavüz ediyor, sonra eşcinselliğe doğru gidiyor. Sonra ben böyleyim diye yaşamaya başlıyor. Ailesi de bir psikoloğa götüreyim demiyor. Ailesi psikoloğa götürse aslında ortaya çıkacak. Hormon eksikliği olduğu ortaya çıkacak. Tedavi olacak, toparlayacak. Ha şu da var. Adam kendisi yaşıyordur, kendi hayatıdır. Herkesin hayatı kendine. Ona bir şey diyemiyorum. Ama şu var. Bu doğuştan gelen bir şey değil. Eşcinsellik doğuştan gelen bir şey değildir. Bu yapılan araştırmalarla sabit. Bu fikre katılmayan bilim insanları da var. Bu fikre katılmayan izleyiciler de olabilir. Herkesin kararına saygı duyarım. Ama ben tıbbi olarak bu fikre katılan kişilerin bilgilerine dayanarak bunları söylüyorum. Ben de bu fikre katılıyorum. Bizim yayınımıza katılan Belçika'daki uzman psikoterapist Esra Hanım da bunu söylemişti. Tacizlerden, tecavüzlerden bu yollara gidiyor. Ya da gördüğünüz gibi hormon bozukluğundan. Buralara kadar gidiyor. Ve işin ilginç yanı, kaç tane hikaye dinlediysem nedenini bilmiyorum ama çok ilginç bir durum. Böyle hikayelerde birisi tecavüz ediyor, bu böyle devam ediyor. Bu nasıl bir sapkınlık? Ya hiç mi Allah'tan korkunuz yok?
Çocuğun belli ki hormon eksikliği var. Kız gibi gözüküyor diye senin ona yeltenmeye hakkın mı var? Orada senin yapman gereken uçkuruna sahip çıkıp ya bir insanın erkek erkeğe nasıl nefsi uyanır ya? Yazıklar olsun. Lut kavminin yaptığı pislikler bunlar. Lut kavmi de helak oldu. Nefsi uyanıyor, tecavüz ediyor, taciz ediyor ya da başka şeyler. Ve bu böyle devam ediyor. Desene kardeşim sende bir problem olabilir. Bak hormonal eksiklik olabilir. Bir psikoloğa gitmeni öneririm. Tavsiye etsene. Onun o durumundan istifade ediyorlar. Ve bizi izleyen kardeşlerimiz varsa ben hep söylüyorum. Bakın lütfen. Kimsenin arabasına binmeyin. Tanımadığınız insanlarla gitmeyin. Özel yerlerde buluşmayın. Evlere gitmeyin. Başınıza ne geleceğini bilemezsiniz. Bak inanmış, güvenmiş adam parasızlıktan işine bırakmaya başlamış. O adamın tecavüzüne maruz kalmış. Burada annelere babalara çok iş düşüyor. Babasının arkadaşı o halde yakalıyor. Gidiyorlar bir de üstüne dövüyorlar. Dövmek çözüm mü? Çözüldü mü? Hayır. Biraz daha ılımlı olsalar, düşünseler aslında böyle olmaz. Ya madem böyle bir şey var, çocuğun daha küçük, al götür psikoloğa. Doktora götür. De ki böyle böyle bir şey gördük. Çünkü normal bir davranış değil. Bir sorun olabilir. Yengesi diyor ki niye kıvırtıyorsun? Ya o kadar büyük yetişkin insan görmüş, cahilliklerinden susmuşlar. Çocuğu ziyan etmişler. Bir tanesi çıkıp dememiş seni bir doktora götürelim diye. Ufak çocuk da karar verebilecek yaşta da değil. Ha büyür, yaşar, kendisi yapar. Herkesin günah kendine, ona bir şey demiyorum. Onu söyledim zaten. Ama o kadar yetişkin insan, bu çocuğu görüyorsunuz. Halini, tavrını, hareketini, eksikliğini var demek ki bir sorun. Götürsenize doktora. Bir de üzerine dövüyorlar. Sonra hayatlar bitiyor. Tehdit ediliyorlar. Bunları yaşamak zorunda kalıyorlar. Allah sonumuzu hayretsin. Bu hikayeden çıkaracağımız çok büyük ders var. İyi ki de toparlamış, tedavi olmuş, hayatına bakmış. Bu konuda mutlu oldum. En azından sorunun kaynağını çözebilmiş. Evlenmiş, 2 tane de çocuğu var. Ne mutlu. Rabbim yolunu bahtını açık eylesin. İnşallah bu hikaye annelere, babalara, bizi izleyen genç kardeşlerimize ibret olur. Bu hikayeden dersler çıkartırlar. Mektubu gönderen beyefendiye o yüzden teşekkür ediyorum. Hikayesini bizimle paylaştığı için. Rabbim gurbette yolunu bahtını açık eylesin. İşi rast gitsin hep inşallah. Rabbim sizleri doğruluktan, yolundan saptırtmasın, kötüye çattırmasın inşallah. Evet sevgili dostlar, hikayemiz bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Like atmayı unutmazsanız seviniriz. Çünkü sizler bu videoyu like atmadan çıkarsanız YouTube algoritması bu videoyu beğenmediğinizi düşünebilir. Ve bu yüzden bu videoyu başkalarına önermeyebilir. Ama like attığınızda bu videoyu belki 5 kişiye 10 kişiye önerir. Özellikle videonun linkini WhatsApp'ta arkadaşlarınızla paylaşırsanız etkileşime destek olmuş olursunuz. Siz bir kişiye gönderdiğinizde YouTube'da belki bunu 10 kişiye gösterir. Beğeni ve yorumlarınız, paylaşımlarınız bu yüzden çok önemli dostlar.
Daha çok insana vesile olmak için, daha çok insanın sesi olmak, doğru yolu göstermemize ışık olmanız için. Destekleriniz için teşekkürler. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımızda teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.